Engellilerin sınavları geldiği zaman bu risk oluşturacak.
Kovid-19'la mücadele ederken çok sayıda sınav yapıldı. Ancak engellilerin bir işte çalışma umudunu bağladığı KPSS sınavı iki kez ertelendi. Engelliler mağduriyetlerinin giderilmesi için taleplerini sıraladı.
2012 yılından bu yana yapılıyor. 2 yılda bir yapılıyor bu sınavlar.
İş bulmakta zorlanan engelliler memur olma hayaliyle e-KPSS sınavına giriyor. Yeni tip koronavirüse rağmen YKS, LGS, ALES gibi çok sayıda sınav yapıldı. Fakat e-KPSS sınavının tarihi iki kez ertelendi. Sınavın ne zaman yapılacağına ilişkinse henüz bir tarih açıklanmadı. Yurttaşlar sınavın en geç 15 Kasım'da yapılmasını talep etti.
Bu bir bahane. Aslında tahmin ediyorum hükümet bu uygulamadan vazgeçmek istiyor. En geç 15 Kasım'a kadar e-KPSS sınavlarının gerçekleştirilmesini, bu gerçekleştirilen sınavlar doğrultusunda 2021 yılında yeni bir atama yapılmasını talep ediyoruz.
402 engelli örgütü e-KPSS mağduriyetine karşı seslerini yükseltmek için bir araya geldi, ortak bildiri imzaladı. Engelli örgütleri 7 Ekim'e kadar sınav tarihi açıklanmadığı takdirde bildiriyi duyuracakları bir basın açıklaması yapacak.
400'ün üzerinde, şu anda 402'yi buldu. Engelli örgütüyle birlikte engellilerin istihdamda hakları platformu adıyla bir platform oluşturduk. Şu anda 402 engelli örgütü bu platformda
Engellilerin İstihdamda Hakları Platformu Sözcüsü Turhan İçli, sınavla birlikte istihdam kontenjanının da artırılmasını istedi.
giderek atamalar azaltıldı. 2020 yılında henüz hiçbir atama yapılmadı. Kamu işyerlerinde engelli istihdam kotası %4. Özel işyerlerinde engelli kotası %3. Devlet memuru olarak da %3. Yeni istihdam alanları açmak için engellilere bu kotaların %5'e, öncelikle %5'e çıkarılması ama alternatif istihdam modellerinin de denenmesi gerekiyor.